Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bedelli askerlik yerleri nerededir? Yani hangi illerde bedelli askerlik yapabilirsiniz? Bize gelen geri dönüşlerden e, haritada bazı bölgeleri sizler için derledik. Şimdi incelemesini yapacağız öncelikle. Şimdi öncelikle baktığımızda Doğu illerinde arkadaşlar Erzincan dışında bedelli askerlik yapılacağına dair bize bir bilgi gelmedi. Sadece Erzincan geldi. Hatay, Samsun, Amasya gibi e, illerde bedelli askerlik yapılabiliyor. İç Anadolu'da Ankara, e, daha sonra baktığımızda Akdeniz'de Antalya, Burdur, Isparta gibi illerde e, bedelli askerlik yapabiliyorsunuz. Daha sonra İstanbul'da bedelli askerlik yapabilirsiniz. Bilecik'te, Kütahya'da, Manisa'da ve İzmir'de bedelli askerlik yapabiliyorsunuz. Tabi her ilin kendine has bedelli askerliği var. Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri gibi e, her e, ilde farklı e, bölümlerde bedelli askerlik yapıyorsunuz. Misal ben Kütahya'da yaptım. E, hava Eğitim Tugayı olarak yaptım. Hemen burada bakın gördüğünüz gibi Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı Komutanlığı olarak, havacı olarak yaptım kısacası. E, baktığımızda burada misal Amasya'da arkadaşlar e, on beşinci Er Eğitim Tugayı Komutanlığı'nda askerlik yapıyorsunuz. Ankara'ya baktığınızda Mamak M E P Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nda yapıyorsunuz. Antalya'ya baktığınızda üçüncü Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı, Bilecik'e baktığımızda Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı, Burdur'da elli sekizinci Piyade, Erzincan'da e, Topçu Eğitim Kom-, e, e, Tugay Komutanlığı, Hatay'da İskenderun Deniz e, Er Eğitim e, Alayı'nda ve Hatay'da yapanlar denizci olarak yapıyorlar. Daha sonra baktığımızda Samsun'da yapanlar on beşinci Piyade e, Eğitim Tugayı'nda, Manisa Alaşehir'de Ulaştırma Personeli olarak, Kütahya'da Hava Er Eğitimi, İzmir'de Deniz Gene e, Er Eğitiminde e, gidiyor, komutanlığına gidiyorsunuz. Tabii bunların eğitimi misal deniz e, e, komutanlığına giden eğitimlerle misal e, er eğitimine giden komutanlık veya e, örnek veriyorum hava eğitimine gidenlerin eğitimleri biraz değişebiliyor. Bazı küçük noktalarda değişebiliyor. Ee, burada baktığımızda haritada misal bazı arkadaşlarımız soruyor, hocam zor mu? Ee, en zor il hangisi? Ben şahsen Kütahya'da yaptım. Yani çok bir zorluğuyla karşılaşmadım. Tabii her sene komutanlar değişiyor. Sistem, <laughs> pardon, sistem değişebiliyor ama e, Isparta'da yapan bazı arkadaşlarım e, daha çok zorlandıklarından bahsettiler. Oradaki komutanlar biraz daha sertmiş. E, tabii sizin komutanlarınıza bağlı, gittiğiniz bölgedeki komutanlara bağlı. Oradaki komutanlar sizin e, eğitim durumunuzu e, test ediyor. Ondan dolayı onların verdiği eğitimleri görüyorsunuz. Ama bu haritaya, haritaya baktığımızda en çok Isparta'da zorlananları duydum. Bunu söyleyeyim sizlere bedelli olarak. Tabii başka illerde de daha zor olabilir veya daha basit olabilir veya komutana göre değişebiliyor. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.